Merhaba değerli dinleyicilerim. Bugün sizlere Anton Çehov'dan Besleme hikayesini seslendireceğim. Gece yarısı. 13 yaşındaki Besleme Varka, beşiği sallarken bir yandan da uykulu bir ninni tutturmuş söylüyordu. Meryem Ana tasvirinin önünde küçük yeşil bir lamba yanıyor. Odanın bir başından öteki başına gerili ipte, kurumaları için kundak bezleri, iri, kara pantolonlar asılı. Lambanın ışığı tavanda geniş, yeşil bir yuvarlak çizmiş, kundakların, pantolonların uzun gölgeleri sobanın, beşiğin, Varka'nın üstüne düşmüş. Lambanın ışığı titreştiğinde tavandaki yuvarlak ile gölgeler canlanıyor, rüzgardanmış gibi dalgalanıyorlardı. Boğucu bir hava vardı içeride. Koyu bir lahana çorbası ve kösele kokusu sarmıştı her yanı. Bebek ağlıyor, bağırmaktan sesi kısıldığı, bitkin düştüğü halde yine de ağlamayı kesmiyordu. Yatışacağı da benzemiyordu. Varka'nın uykusu vardı. Göz kapakları kapanıyor, başı ikide bir önüne düşüyor, boynu çok ağrıyordu. Ne göz kapaklarını kaldıracak ne de dudaklarını oynatacak gücü vardı. Yüzü kurumuş, olunlaşmış, başı toplu iğne başı kadar küçülmüş gibi geliyordu ona. Bir cırcır böceği sobanın içinde cırlıyor, yan odada duvarın ötesine bey ve kalfa Afanasi horluyorlardı. Beşik acıklı bir sesle gıcırdıyor, Varka mırıltıyla ninni söylüyordu. Gecenin sessizliğinde her şey birleşiyor, rahat döşekte yatarken dinlemesi pek tatlı bir ninni oluveriyordu. Ama bu müzik insanın sinirini bozmaktan, onu canından bezdirmekten başka bir şeye yaramıyordu şimdi. Çünkü Varka'nın üzerine gevşeklik çöktürüyor, uykusunu getiriyordu. Oysa uyumazdı Varka. Allah saklasın bir uyusa hanımla bey canını çıkartana kadar döverlerdi onu. Lamba göz kırpıyordu sanki. Yeşil yuvarlak ile gölgeler harekete geçiyor, Varka'nın yarı açık, dalgın gözlerinin önünde öteye beriye kayıyor, uykulu beyninde dumanlı düşler yaratıyorlardı. Varka, gökyüzünde birbiri ardında koşuşan, bebek gibi ağlaşan kapkara bulutlar görüyor hayalinde. Ve işte güçlü bir rüzgar çıkıp tümünü dağıtıyor. Varka, cıvık çamurla kaplı geniş bir şose görüyordu. Bir dizi yük arabası güçlükle ilerliyor, omuzlarında ağır çuvallarla iki büklüm insanlar el ele tutuşmuş yol almaya çalışıyor, karma karışık bir sürü gölge ortalıkta dolaşıyordu. Soğuk görünüşlü bulutların arasından şosenin iki yanında ormanlar gözüktü. Çuval taşıyan iki büklüm insanlarla gölgeler birden çamura yatıyor. "Niçin çamurun içine yatıyorsunuz?" diye soruyor Varka. "Uyuyacağız" diyorlardı. Ve derin, tatlı bir uykuya dalıyorlar. Bir sürü saksağan ve karga gelip telgraf teline konuyor, küçük çocuk gibi bağırışarak uyuyanları uyandırıyordu Varka. Ninni, ninni diye mırıldanırken kendini karanlık, havasız bir köy evinde görüyordu şimdi. Rahmetli babası Yefim Stefanov yerde kıvranıyor, Varka onu görmüyor ama acıdan tahtaların üzerinde yuvarlanışını, inleyişini işitiyordu. Kendi deyişiyle fıtığı arıyordu.
Acısı öylesine dayılmazdı ki tek sözcük bile söylemiyor, yalnızca derin derin hırsla soluyor, dişlerini tak tak diye trampet gibi takırdatıyordu. Biraz önce annesi Palagey, beylere Yefim'in ölmek üzere olduğunu söylemek için koşarak çıkıp gitmişti. Bu zamana kadar dönmüş olmalıydı. Varka sobanın üstündeki döşeğinde yatıyor, istiyor ama uyuyamıyor, babasının taktaklarını dinliyordu. İşte bir arabanın tekerlek sesleri duyuldu. Bey buraya geliyordu. Kentten onlara konuk gelen genç doktoru göndermişti. Doktor içeri giriyor, karanlıkta görünmüyor ama öksürüğü ve kapıyı kapayışı işitiliyordu. Işığı yakın diyor. Yefim karşılık veriyor. Tak tak tak. Palagey aceleyle sobanın üstüne atılıp kibritleri koydukları çanak parçasını aramaya koyuluyor. Aradan hayli zaman geçiyor ama kibrit hala bulunamıyordu. Sessizlikte doktor cebinden kendi kibritini çıkarıp yakıyordu. Palagey, "Bir dakika efendim, bir dakika" diyor ve koşarak dışarı çıkıyor. Biraz sonra elinde yan yana ufacık kalmış bir mum parçasıyla geri geliyordu. Yefim'in yanakları al al, gözleri fal taşı gibi açık, bakışları keskindi. Oradakilerin içlerini okuyordu sanki. Doktor üzerine eğilerek, "Neyin var?" diyor. "Dur bakayım. Oo, ne zamandan beri buram böyle?" "Nereden bileyim ben? Ecel geldi beyim, ecel. Ömrümüzü tükettik." "Hayır, iyileştiririz seni." "Canınız nasıl isterse öyle yapın beyim. Candan teşekkür ederim size. Ama boşuna yorulacaksınız. Bir şeyi değiştiremeyeceksiniz biliyorum." Ölüm insanın başucuna konduktan sonra insanoğlunun elinden bir şey gelmezdi. 15 dakika muayene ediyor doktor Yefim'i. Sonra doğruluyor. "Benim yapabileceğim bir şey yok" diyor. "Hastaneye gitmen gerek. Ancak orada ameliyat edebilirler seni. Zaman kaybetmeden hemen git. Gitmezlik etme sakın. Vakit hayli geç. Şimdi herkes uyuyor. Ama zararı yok. Bir pusula veririm sana, olur mu?" Palagey atılıyor yandan. "Efendim, neyle gitsin istiyorsunuz? Atımız yok ki bizim." "Olsun, beye söylerim. Bir araba verir size." Doktor gidiyor, mum sönüyor ve taktaklar yine başlıyordu. Yarım saat sonra bir arabanın daha yaklaştığı işitiliyordu. Bu, beyin hastaneye gitmesi için Yefim'e gönderdiği arabaydı. Yefim hazırlanıyor ve gidiyordu. Ve işte güzel, ışık dolu bir gün doğuyordu. Palagey evde yoktu. Hastaneye Yefim'in başına gelenleri öğrenmeye gitmişti. Bir yerde bir çocuk ağlıyordu. Varka birinin kendi sesiyle ninni söylediğini duyuyordu. Uyusun da büyüsün ninni diye. Kapı açılıyor, Palagey içeri giriyordu. Haç çıkardıktan sonra fısıltıyla, "Gece ağrısını dindirmişler, sabah ruhunu teslim etmiş" diyordu. "Tanrı onu cennetine alsın, nur içinde yatsın. Doktorlar geç kaldınız dediler. Daha önce gitseymiş kurtulurmuş." Varka koşarak ormana gidiyor, ağlamaya başlıyordu. Birisi de ensesini aniden öyle bir vurmuştu ki, alnı kayın ağacının gövdesini hızla çarpmıştı.
Gözlerini kaldırıyor, ayakkabıcılık yapan beyini karşısında görüyordu. "Ne yapıyorsun Allah'ın belası?" diyordu bey. "Yavrum ağlıyor, duymuyor musun?" Ve kulağından yakalayarak hızla sarsıyordu Varka'yı. Bey gittikten sonra Varka beşiği sallamaya, ninni mırıldanmaya devam ediyor. Yeşil yuvarlak ile pantolon, kundak bezi gölgeleri göz kırpıyorlar ona ve biraz sonra yine "Allah rızası için bir sadaka verin, iyi yürekli beylerimiz, küçük bir sadaka esirgemeyin bizden." Tanıdık bir ses yanıt veriyordu ona. "Çocuğu ver bana." Varka ayılamıyor, aynı ses bu kez daha kızgın. "Çocuğu ver bana diyorum" diye bağırıyordu. "Uyuyorsun değil mi geberesice?" Varka şaşkınlıkla yerinden sıçrayıp çevresine bakmıyor ve durumu hemen kavruyordu. Ne şose, ne palegey, ne de sadaka veren yolcular vardı. Yalnız bebeği emzirmeye gelen hanım var. Odanın ortasına ayakta duruyordu. Şişko, iri yarı bayan, bebeği emzirip yatıştırmaya çalışırken Varka ayakta duruyor, ona bakıyordu. Hanımın işini bitirmesini bekliyordu. Dışarıda gök yavaş yavaş mavileşiyor, tavandaki yeşil yuvarlak ve gölgeler belli belirsiz soluklaşıyor. Sabah olmak üzereydi. Hanım gecelerin önünü iliklerken "Al" diyor. Çok ağlıyor, herhalde göz değdi. Varka bebeği alıyor, beşiğine koyuyor ve yeniden sallamaya başlıyordu. Yeşil yuvarlakla gölgeler yavaş yavaş kayboluyorlardı. Artık hiçbir şey kafasına girip aklını karıştırmıyor, uyumak istiyor, hem de çok uyumak istiyordu. Uykusunu dağıtmak için başını beşiğin kenarına dayayıp kendisi de birlikte sallanıyordu. Ama boşuna, göz kapakları yine kapanıyor, başı dönüyordu. Sessizlikte birden öteki odadan beyin sesi gürlüyordu. "Varka, sobayı yak çabuk!" Artık kalkıp işe girişme zamanının geldiğini anlıyordu Varka. Beşiği bırakıp odun almak için odunluğa koşuyordu. Varka daha rahattır şimdi. Koşarken, dolaşırken oturduğu zamanki gibi başına vurmuyordu uyku. Odunu getirip sobayı yakmaya koyuluyordu. Odunlaşmış yüzünün yumuşadığını, düşüncelerinin aydınlığa kavuştuğunu seziyor ve öyle bakıyordu. Hanım, "Varka, semaveri yak!" diye bağırıyordu. Varka henüz çırayı ateşlemiş, semaverin altına sokuyor ki bir ses daha işitiliyordu. "Varka, beyin çizmelerin çamurunu temizle çabuk!" Döşemeye oturup çizmeleri temizlemeye koyuluyordu. Bir yandan da başını geniş, derin çizmenin içine sokup biraz kestirse ne iyi olurdu diye geçiriyor içinden. Birden çizmeler büyüyor, büyüyor, şişiyor, bütün odayı dolduruyordu. Varka'nın elindeki fırça yere düşüyor, hemen eşya gözünde büyümesin, oynayıp durmasın diye başını iki yana sallıyor, gözlerini iyice açıyordu. "Varka, dış merdivenleri yıka, müşteriler ayıp olacak." Varka merdivenleri yıkıyor, odaları topluyor, öteki sobayı yakıyor, alışverişe koşuyor, başını kaşıyacak zamanı olmuyordu.
Ama şu mutfağa dikilip patates soymak olmasa, başını bir şey yere doğru çekiyordu sanki. Gözlerinin önünde patatesler kararıyor, bıçak elinden kayıyordu. Bunlar yetmiyormuş gibi bir de giysisinin kolunu dirseğine kadar sıvamış öfkeli bayan çevresinde dolaşıp bağıra bağıra söylenmiyor mu? Kafasının içinde çan gibi çınlıyor bu ses Varka'nın. Öğleden sonraki çamaşır, dikiş işleri de oldukça yorucuydu. Öyle anlar oluyor ki her şeye boş vererek şöyle yere uzanıp doyasıya bir uyku çekmek istiyordu canı. Gün geçiyor, akşam oluyor. Dışarıda havanın yavaş yavaş kararmasını uykulu gözlerle seyrederken uyuşmuş şakaklarını ovuyor ve nedenini kendisinde bilmediği bir gülümseme dolaşıyordu dudaklarında. Akşamın boşluğu kapanan gözlerini okşuyor, derin bir uyku müjdeliyordu ona. Gece oturmaya konuklar gelmişti. Hanım, "Varka semaveri koy" diye sesleniyordu. Semaver de o kadar küçüktü ki konuklar çaya doyuncaya kadar 5 kere yakmak gerekiyordu. Çay içildikten sonra Varka tam bir saat kapı dibinde dikilip konuklara bakarak buyruk bekliyordu. "Varka koş, 2 şişe bira al hemen." Varka ok gibi fırlayıp uykusuyla yarışıyormuş gibi olanca gücüyle koşuyordu. "Varka bir koşu git vodka getir. Varka şişe açacağı nerede? Varka balıkları temizle." Emirlerin arkası kesilmiyordu. Ve işte sonunda konuklar da gitmişlerdi. Işıklar bir bir sönüyor, hanımla bey yatıyorlardı. Son bir buyru daha duyuluyordu. "Varka çocuğu salla." Sobanın içinde cırcır böceği cırlıyor, yeşil yuvarlak tavanda pantolon ve kundak bezlerinin gölgeleri yine Varka'nın yarı açık gözleri önünde oynaşıyor, titreşiyor, düşüncelerini bulandırıyordu. "Uyusun da büyüsün ninni" diye mırıldanıyordu Varka. Ama bebek susacağa benzemiyor, çatlayacak gibi ağlıyordu. Varka yine çamurlu şoşeyi, çuval taşıyan iki büklüm insanları, Palage'yi, Yefim'i görüyordu. Hepsini tanıyor, anlıyor ama bu yarı uykulu halinde elini ayağını zincire vuran, soluk almasını engelleyen görünmez gücü bir türlü anlayamıyordu. Ondan kurtulmak için çevresine bakıyor, arıyor ama boşuna bulamıyordu. Sonunda bu acılara dayanamayacağını açıkça görüp bütün gücünü toplayarak yukarıya, tavanda titreşen yeşil yuvarlığa bakıyor, çocuğun sesini dinliyor ve soluk almasını engelleyen düşmanı buluyordu. Bebeği. Varka gülümsüyordu. Böyle basit bir şeyi şimdiye dek anlayamamış olmasına şaşırıyordu. Yeşil yuvarlak, gölgeler ve cırcır böceği de gülümsüyor, şaşırıyorlardı. Düş Varka'yı iyice sarıyordu. Taburesinden kalkıp içten gülümsüyor, gözlerini kırpmadan odanın içinde dolaşmaya başlıyordu. Ellerini ayaklarını zincire vuran bebekten biraz sonra kurtulacağını düşünmek rahatlatıyordu onu. Çocuğu öldürdükten sonra uyuyacak, uyuyacak ve uyuyacaktı. Gülümseyerek yeşil yuvarlağa işaret parmağını sallıyor, usul usul beşiğe yaklaşıyordu. Bebeğin üzerine eğiliyor, bunca sıkıntıdan sonra sonunda uyuyabileceğini düşünerek gülümsüyordu. Geçmeden derin, çok derin bir uykuydu bu.
Değerli dinleyicilerim, dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hikayeyi seslendirirken sürçülisan ettiysem affola. Kanalıma abone olup ve videoyu beğenirseniz çok mutlu olurum. Başka hikayelerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.